Ülkücü Yemini için dikkat! Yastığımız mezar taşı!
Yastığımız mezar taşı!
Yorganımız kar olsun!
Yorganımız kar olsun!
Biz bu yoldan dönersek!
Biz bu yoldan dönersek!
Namus!
Namus!
Namus bize ar olsun!
Namus bize ar olsun!
Anına!
Anına!
Birliğine!
Birliğine!
Ve yücelere yücesi olduğuna inandığımız!
Ve yücelere yücesi olduğuna inandığımız!
Ol deyince olduran!
Ol deyince olduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Allah'a!
Allah'a!
Kur'an'a!
Kur'an'a!
Vatana!
Vatana!
Bayrağı ve silahı yemin olsun!
Bayrağı ve silahı yemin olsun!
Şehitlerim!
Şehitlerim!
Gazilerim!
Gazilerim!
Ve başbuğum emin olsun!
Ve başbuğum emin olsun!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Komünizme!
Komünizme!
Siyonizme!
Siyonizme!
Faşizme!
Faşizme!
Ve her türlü emperyalizme karşı!
Ve her türlü emperyalizme karşı!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Son nefes!
Son nefes!
Son nefes!
Son nefes!
Ve son damla kana kadardır!
Ve son damla kana kadardır!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Milliyetçi Türkiye'ye!
Milliyetçi Türkiye'ye!
Turan'a kadardır!
Turan'a kadardır!
Mücadelemizde!
Mücadelemizde!
Hiçbir engel tanımayacağız!
Hiçbir engel tanımayacağız!
Yılanlardan olmayacağız!
Yılanlardan olmayacağız!
Kaçanlardan olmayacağız!
Kaçanlardan olmayacağız!
Satanlardan olmayacağız!
Satanlardan olmayacağız!
Başaracağız!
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 Allah Müslüman Türk'ü korusun ve yüceltsin!
Amin!